yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört Salı, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Ankara'da dokuz, Kocaeli programında ise on koşu var. Yıldızlı Bülten ekibi olarak tüm illerde tüm koşuları detaylı olarak yorumluyoruz ve altılı şablonları çıkartıyoruz. YouTube kanalımızda ise gündüz programının sadece ikinci altılısını yayımlıyoruz. Diğerleri WhatsApp üyelerine gönderilmektedir. Geçen haftada aynı şekilde Ankara programını buradan yayımlamıştık ve üç bin dokuz yüz lira veren altılıyı YouTube kanalımızdan bizi takip edenlere kazandırmıştık. Akşam Kocaeli programında ise seksen beş bin lira veren ilk altılıyı iki misli şeklinde kolayca tahmin ettik. yüzde bir A G F oranla atı detaylı olarak anlatıp ekürisini de şablonumuza bilerek yazmıştık. Çok sürpriz konumdayken kazanması sonucu ekürisi de geçerli sayılarak altılı ikramiyemizi ikiye katlamış oldu. Sonucunda WhatsApp üyelerimiz yüz yetmiş bin lira gibi çok güzel bir ikramiye yakaladılar. Umarız bugün de Ankara ve Kocaeli programlarında başarı sağlarız. Günde bir gazete parasına alınabilecek çok değerli tahminleri WhatsApp üyesi olarak alabilirsiniz. Siz de WhatsApp hattımıza katılıp tüm yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyiniz. Şimdi Ankara programı ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap on yedi yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı dört numaralı İsmet'ime verelim. Genelde liderliği alarak yarışan ve özellikle Ankara kum pistinde çok başarılı koşan bir isim. Kendinden daha süratli bir at varsa onu yakın takip ederek de başarılı olabiliyor. Bugün önde muhtemelen Sabırhan iyi çıkıp liderliği alabilir. Dışına doldurarak gelecek olan İsmet'im ve bir numaralı Sarptay yer tutacaktır. İsmet'im, Sabırhan'ın istekliliğine göre temposunu arttırıp liderliği alabilir. Bu pistteki üst düzey performansı ile bu rakipleri de geride bırakabilir. Bizim net favorimizdir.
bir numaralı Sarptay, düzlükteki dayanıklılığını beğendiğimiz bir isimdir. Eğer İsmet'in biraz oyalanır ve Sarptay'ın arkasında yer tutarsa, düzlükte Sabırhan'ı ilk altayan isim Sarptay olur ve düzlükte yakalanmayabilir. Güçlü safkanı kilo farkına rağmen ihmal edemeyiz. Kocakaya idaresindeki beş numaralı Nikobar bu kilolarda çok iyi koşuyor, dikkat edin. Kesinlikle üst sıraları zorlayabilir. Diğer rakiplerinin çoğu denk güçte isimler. Bu üçlünün en ufak hatasını affetmezler fakat biz üçünün de kötü koşma ihtimalini az görüyoruz. Bu sebeple başka at önermeyeceğiz. Siz varsa tuttuğunuz atları ekleyebilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dört, bir, beş şeklinde oldu. Beşinci koşu. İki yaşlı İngiliz kısraklarının katılacağı şartlı bir yarış, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki kısraklar arasından üç ismi çok beğendik. Genel olarak hazır görüntüleri ile dikkat çeken birçok isim var fakat, formu iyiye gide ve daha iyi görüntü veren üç isim oldu. iki numaralı Jazz Kız, üç numaralı Derya Is the Queen ve on numaralı üç Nur'u çok beğendik. Açıkçası bu üçlü arasından bir birinci çıkmasını bekliyoruz. bir numaralı Akyar ve dokuz numaralı Sweet Scarlet ise iyi ellerde sıkı hazırlanan kısraklar olduğu için yazacağımız isimlerdir. Geniş kuponlara bu isimleri de yazalım. Yarış günü son dakika duyumlarına istinaden bu koşuya ekleme yapabiliriz. Güncel şablon WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Bu arada WhatsApp üyelerine farklı bir altılı gönderildiği zannedilmesin. Önemli bir duyum olduğunda ekleme yapılıyor, şablon fiyatı artarsa da ufak birkaç değişiklik yapılabiliyor. Bunu da belirtmek istedik. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız iki, üç, on, bir, dokuz şeklinde oldu. Altıncı koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı beş yarış, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo olabilir. Eküriler bilinen stilleriyle öne düşecekler. bir numaralı Utkan veya altı numaralı Ukulele liderliği alabilir. İkisi de arka grubu kontrollü şekilde gidecek ve düzlükte aralarına at sokmamaya çalışacak. Fakat bugün yarışı süratlendirecek iki numaralı Erişenbörk işleri karıştırabilir.
Biz bu koşuda bir numaralı Utkan'ın yanına, uzun sprinti olan beş numaralı Fırtına Bey'i yazalım. Potansiyeli yüksek olan bu tay düzlükte bu rakiplerini avlayabilir. üç numaralı Koç Abi, kısa vade yarışlarında Katı Zamanı isimli güçlü rakibine geçilmişti. Son yarışını çok ölçü almamak lazım. Bugün ekürileri iyi analiz edip yerinde yürürse kazanma şansı artacaktır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, beş, üç şeklinde oldu. yedinci koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı handikap on altı yarış, bin beş yüz metre kum pistte koşulacaktır. Günün en zor yarışlarından biri burasıdır. Kazanmakta zorlanan atların bir araya geldiği bu koşuda yarışın temposu da belirsizdir. Genel olarak ağır tempolu bir gidişat beklesek de, bu yarışta farklı taktikle koşacak isimlerden dolayı yarışın seyri değişebilir. Kilo farklarının da güç dengelerini eşitlediği bu koşuda riske girmemek gerekir. Biz açıkçası bu koşuda elenebilecek bir at bulamadık. Güç farkı da çok fazla olmadığı için bir ayrım yapamadık. Bir numaralı Toprak Tutkusu buradaki atlardan daha iyi bir isim fakat çok fazla kilo farkı var. Çok rahat yarış kazanabilen bir isim de değil. Bu kilo farklarında kesinlikle riske girmemek gerekir. Bu koşuyu ayrımsız olarak hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim. sekizinci koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap on beş yarış, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo olmayacak. Öne erken gelecek olan isimler, bir numaralı Desert Quiet, altı numaralı Meleys ve yedi numaralı Taleteller olacaktır. Biz ön gruptaki üçlüden bir numaralı Desert Quiet'i öncelikle yazalım. Stili rakipleri boş kilolu isimler fakat, yarışın mesafesi uzun ve güç farkından dolayı Desert Quiet biraz daha ön plana çıkıyor. Bir numaralı Desert Quiet'in son yarışını ölçü almayalım. Kısa bir dinlenmeden sonra çok iyi hazırlıklarla buraya geliyor. Önde liderliği alırsa hiçbir rakibine geçit vermeden bitirebilir. İki gitse de biz başarılı olacağını düşünüyoruz. Rakipleri, üç numaralı Aternitas ve dört numaralı Uyanış Anadolu olabilir. İzmir'den Ankara'ya formda gelen beş numaralı Kurt Reis'i de sağlam kuponlara eklemek gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, üç, dört, beş şeklinde oldu.
Dokuzuncu koşu. İki yaşlı İngiliz kısraklarının katılacağı şartlı bir yarış, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda bir bankomuz olacak. Ayrıca bu atın favori olmayacağını, hatta A G F tablosunda orta sıralarda çıkacağını belirtelim. Hem idman durumu, hem de pedigrisi ile dikkatimizi çeken bu isim, on bir numaralı Truly'dir. on bir numaralı Trulli, özellikle son işinde çok daha iyi duruma geldiğini kanıtladı. Bazı kısraklar gibi çok uzun zamandır hazırlanmıyor ancak, son bir buçuk ayda yaptığı işlerin ilk yarışı için yeterli olacağını söyleyebiliriz. Özellikle son işinde çok beğendiğimiz bu kısrağın yarışı kazanmasını bekliyoruz. Eğer yarış günü çok farklı bir duyum gelmezse yanına at yazmayız. on bir numaralı Trulli, şartlı bir koşuda güvendiğimiz bir isimdir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.